Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kitabul Hidaye dersine devam. Babul yemini fil bey'i ve şira ve tezevvüc. Adam alışverişte yemin eder. Bizde çok. Adam karı koca arasında yeminler var. Onun için bu bab önemlidir. Halefe la yebi'u ve la yeşteri ve la yuaciru. Adam evde yemin etti. Bundan sonra evimi satmam mesela. Ya da almam. Genel. Mef'ul hasfe giderken genel. La yuaciru. Evi icara vermem. Fevekkele men feale zalik lem yahnes. Çünkü ben kavramı ben kendim demektir. Zikri şey mutlaka ferdi kamil ile değil. Öyle anlamışlar. لِأَنَّ الْعَقْدَ وُجِدَ مِنَ الْعَاقِدِ. Bu akıd değil. Hatta kânetil hukuku aleyhi alel akid. لِهَذَا لَوْ كَانَ الْعَاقِدْ هُوَ الْحَالِفْ يَحْنَسْ فِي يَمِينِهِ. Akıd kendisi, halif kendisi olsa, çünkü ben yapmıyorum, Haniflere göre bu yemindir ha. Haniflere göre bu da bir çeşit yemindir. Al, ekmek çarpsın. Bu da örfen bir yemin olabilir Haniflerde, anladın? Kamyon altında kalayım. Yemindir. Felem yuced ma huve şart ve vel akdu minel amir olmadı. Amir. Kendisi değil ki. Ve inneme sabit lehu hükmül akd. Hüküm vermiş, kendisi yapmamış. Bir daha söyleyin. Bak bu önemlidir. Adam diyor hocam bizim baba dedi ben bu arabayı satmıyorum. Ama kendini kastederek öyle değil. Birisini vekil tutması, bil vasıta maşa olarak kullanması yecuz. Çünkü kendi bizzat olmadığından dolayı alimler illa en yenviye zalik, bu doğru. Ben satmıyorum mutlaka kastediyor. Ne kefil, ne vekalet, ne imzalama, ne ben yani vesaire hiçbir çeşit satmıyorum. Bunu da niyet getirsem لِأَنَّ فِيهِ teşdiden burada olmaz. Vekil de olamaz. Valla genelde bizde nasıldır örfen? Ben bu arabayı satmıyorum mutlaka kastederler, öyle değil. Kesin onu niyetlerler bizde. Dolayısıyla bizde vekil mekil kabul değildir.
Ev yekunul halifu za sultanin. Adam validir. Konya valisidir. Za sultandır. La yetevellel akde bi nefsihi. Vali dedi ben evi kiralamıyorum. Kendisi kiralamasa, birisini de vekil tutarsa yine günahkardır. Niçin vali kira? Şimdi vali zaten kendisi gidip satmıyor ki. Herkes bunu biliyor. لِأَنَّهُ يَمْنَعْ نَفْسَهُ عَمَّا يَعْتَادُهُ. Kendisi zaten adeti öyledir. Kendisi ya satmaz ki, vekil tutar. Evet. Kısacası bizim örfte şu anda birisi ben araba satmıyorum, ben evi kiralamıyorum. Birisini vekil tutmaz. Çünkü örfe göre bu adam mutlakayı kastediyor. Anladınız mı? Fetva bu. Men halefe la yetezevveç. Ben vallahi evlenmiyorum. Feminist bir dünyada evlenmem. Ev la yutalliku, boşamam. Ev la ya'tiku fevekkele bizalike hanis. Günahkar olur. Adam ben dedi evlenmiyorum. Fakat birisini vekil tuttu dedi kızın nikahını benim için dedi al. Vekalet verdi. Bu arkadaş yemin kefaretini vermesi lazım. Hanis bu demektir. لِأَنَّ الْوَكِيلْ فِي هَذَا سَفِيرٌ وَمُعَبِّرٌ. Sefirdir. Sefir anladın? Yani sana bağlı. Sana el vekilu kel asil. İşte bu. Muabbir demek senin yerinde tabir ediyor. Hâzâ lâ yudifu ila nefsihi bel ilel amiri. Vekil dedi kızın nikahını alırım demek amire girer. Amire kendine değil ki el vekilu kel asil. Ve hukukul akdi terci ilel amir la ileyhi. Amire gider nikah, amire girer, memure girmez. Bu hele normal bir vekalet ya teşri hakkı vekaleti nasıl olur? Estağfirullah. Demokrasilerde vekalet nasıldır? Bak demokrasi vekalet üzerinde küfrünü devam ettiren bir ideolojidir. Hatta dinleşmiş.
Demokrasiye göre herkes ilahtır. Sparta, Atina arasında 2500 sene evvel bunun üzerine savaş çıktı. Ben tarihe girmiyorum. Yine vekalet. Demokrasi insanlara nasıl bakar? İlah gözüyle. İlahlar bir ilahı vekil tutarlar. O ilah parlamente gidecek. İlahların yerinde vekaleten şirkini devam ettirecek. Hükmün nefsi minen nefsi lin nefsi alen nefs. Burası çok berbat. Bu vekalet çok berbattır. Sıradaki bir vekalet değil. Hatta En'am suresi 121 sekerelerle söyledim. Oradaki itaat da sıradaki bir itaat değildir. İtaat bazen küfre caizdir. Ha. Ehli küfre itaat bazen caizdir. Mesela kırmızı adam dur, dur, murur, şurutul murur. Ama gençler bu ayeti okursa şurutul mururu trafik buraya indirse ahmak değil midir? Konuşma ulan. Edepsiz denilir. Çoğuları öyle. Lev kâle adam dedi ki unitu en la etekelleme bih. Yani ben tezevvücü söylemiyorum. Kastım bu. La etezevvec demek. Bak şimdi tevil baltasını getirdi ya. Şimdi kıvırtıyor. Dedi unitu en la etekelleme bihi. Lafzı tezevvücü dile getirmiyorum. Bu kabul müdür bu tevil baltası? Dedi lem yedin fil kadai hassaten tasdik edilmez. Diyaneten olur. Senin ve Allah arasında geçerli. İslam mahkemesi kada-i şer'iyede bu laf, bu tevil geçersizdir. Biraz da ne dedi? La yetezevvec. Yani ben bu kelimeyi konuşmayacağım. Mahkemede geçerli değildir. Ve senuşiru ilel ma'na fil farqi inşaallahu teala. Metinde söyleyeceğim farkı nelerdir diyor. Ben söyleyeceğim diyor. Lev halefe la yadribu abdehu ev la yezbahu şatehu. Burası önemli. Yemin etti, kızdı baba. Bu keçiyi kesmeyeceğim. Sonra dedi sen kefilim vekilim ol sen kes. Günahkar oldum olmadım. Kefaret verir mi vermez mi? Fe emere gayrehu fe faal yahnesu fi yemini.
Ben la yezbah şatehu demek yani ben hiç kesmiyorum, alakam bile yok. Bu bazen oluyor ha. Adam diyor ben yapmadım, ben başka birisini gönderdim. Olur mu? Örfe bakacaksın, atmosfere bakacaksın, niyetini değerlendir, sonra karar ver. Bize ipucu veriyor. لِأَنَّ الْمَالِكْ لَهُ وِلَايَةُ الضَّرْبِ عَبْدِهِ vurabilir, zebhi şati, keçi kesebilir. Maliktir. Feyemlik tevliyete ve gayri, başkalara tevliye edebilir, vekalet tutabilir. Sümmen menfaat racilil amir, menfaati de amire döner. Feyec'alu huve mübaşiren, kendisi yapmış gibidir, mübaşirdir. İzla hukuka lehu tercilel memur, memurla hiçbir alakası yok ki. Belki adam kasaplık yapıyor, parasını alır gidiyor. Hiçbir karı yok ki. Ben keçi kesmiyorum dediği anda vekalette tutamazsınız. Ve illa kefaretül yemini vermeye mecbursunuz. Lev kâle unitu en la etevella zâlike bi nefsi. Düyyine fil, biraz evvel lem yüdeyyenedir ha. Düyyine fil kada. Mahkemede kabul. Şimdi zikri şey mutlaka ferdi kamil ben. Kendim kastettim. Mahkemede kabuldür. Niyet burası geçerli. Demek ki niyet halal çizgisi de niyetin bir fonksiyonu vardır. Biraz da zahire uyarsa niyet etki verir, müessirdir. Ama biraz evvel baktı niyet hiç fayda vermedi kadaen ile değil. Bi hilafi ma tekaddeme minet talaki ve gayrih. Biraz evvel söylediğimiz bu kadaen kabul değil. Ve vechul ferqi. Biraz evvel mesele, şimdi mesele fark nedir? Bir yerde lem yudeyyen fil kada, bir yerden de yudeyyen, düyyin, kabuldür. Vecül fark şudur. Enne talak leyse illa tekellumen bi kelamin yufdi ila vuku'i talaki aleyha. Talak nedir? Şudur. Leyse illa sırf budur ha. Leyse illa. Tekellumen bi kelam. Sen tallaktu diyorsun. Yufdi ila vuku'i aleyha, kadın boşanıyor. Bak, tallaktu ki. Kadın boşandı. Telaffuz değil midir? Tekellüm değil midir? Fakat nevel hususa ne de diyor? Vel emru bizalik mislu tekellüm bi. Buna emir vermek konuşmuş gibi oldu.
Ve lazu yentazimuha ihtiva eder. Feyza neve tekellüm nevel husus fil ami, amı tahsis edebilir. Bak genel kavramı tahsis hakkı niyete yapabilir. Yüdeyyen diyaneten la kada dedi. Emme zebhu şimdiki fe fi'lun hissiyyun yu'raf bi eserihi. Eser ne? Böyle kesiyor. Ve nisbetu ilel amir bi tesbibi mecazen. Fi'le amire getirmek zikru sebeptir asas. Benel emiru el medine mecazi aklidir ha. Mecazi lugavi var, mecazi akli var. Evet. Feiza nevel fi'l bi nefsihi nevel hakika yusaddaku diyaneten ve kadaen. Bence güzel oldu öyle değil. Halefe la yadribu veledehu fe emere insanen darabehu lem yahnes fi meni. Ben dedi oğlumu dövmüyorum. Gizli birisini vekil tuttu, kefil tuttu, sen dedi döv. Bir şey olmaz. Yani dövmüyorum, ben kendim kastetti. لأن menfaat darbil veledi aide ileyhi. Evet, darbın faydası te'diben edep olur ve baba kurtulur. Ve huve teeddubu ve tesakkuf. Tesakkuf ne? Sakafe, kültürlü. Felem yunsem fi'lu ilel amir bi hilafil emri bi darbil abd menfaatel itimari bi emril amir yudafil fi'lu ileyhi. De orada vekalet tutamazsın çünkü abdi dövdürme noktası. Men kâle li gayrihi in bi'tu leke hâzâ sevb fe imraati tâlık feddessel mahlufu aleyhi sevb fi siyâbil hâle fe bâ'u ve lem ya'lem lem yahnes. Yarın burayı size söyleyecek. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.